Çünkü düşünsene artık böyle yayınlar ghostlanmaya başlanmış. Düşün yani, öyle düşününce savcı mavcı da çağırabilir demek oluyor bu. Hani biraz kitlelere ulaşmaya başlamışız hafiften. Savcı çağırırsa benim savunmam hazır. Birincide denk geldim. Plansızdı. Montajmış. Komik buldum o an. İşte insan beyninin reaksiyon süresi falan 15 saniye gibisinden bir yalan uydururum orada. Blight bu arada.
Blight, blight, blight.
Blight.
Ölümsüz var adamda.
Onunu. Oha! Vuruşa bak. Düşür onu, düşür. Kan lütfu da var ha. Onu da bulmak lazım. Bana mı geliyor? Yok. Yok. Dogi. Hoş geldin kral. İyi, sen nasılsın? Arda başlamış looplamaya.
Telefonla konuşuyorum ya. Düşmem.
Düşemedim mi hala?
Yok, 80'de kaldım.
Torçu var.
Ben cendeyim şu an.
Kanlısını bulsak iyi olur.
Yok artık. Fest atsaydık iyi. Ya şu kan lütfu bizi bozacak bayağı ya. Onu bulamadık mı hala?
Ölümsüz de var.
Sirk tarafında bir tane olabiliyor. Totem. Bir tane de orta binanın üst tarafında olabiliyor.
Evet, oraya bakalım.
Düşeceğim bu arada. Düşeceğim. Kafası karıştı. Düşeceğim.
Nice.
Okey.
Ya lanet olsun dostum ya.
Bir tane buldum X.
O flash'a hiç gerek yoktu. Flash'a hiç gerek yoktu. Trolledik. Neyse. Hatamızın cezasını çekiyorsak benlik sorun yok arkadaşlar.
Tilkiye bakıyorum totem.
Bir hata yaptık ve cezasını çektik.
Kırdım ölümsüzü.
Eyvallah. Bana göre her hata ve suç cezasını bulmalı. Hiç özür dilerim, bilmiyordum, affedersin. Aa, direkt tokadı yemen lazım suratına. O yaptığının cezasını alman lazım. Ondan sonra bir şeyi daha dikkatli yapmaya başlarsın zaten. O cezayı çekeceksin. Şu an büyük binada bu arada. Yukarıdan atlıyor.
Evet, peşimde şu an.
Eyvallah. Agam beni almaya geldi.
Korktum lan.
Agam.
Hı. Abi o kanlısını bulalım ya.
Çeke bak.
Bence de bence. O çok sıkıntı ya işte.
Oyunda iki tane totem kaldı. Birisi de kan üstü.
Kanka burada adam.
Bulacağım şimdi, arıyorum.
Çeke baktınız mı?
Kedi fareyi.
Baktık baktık. Oradan geçtik direkt zaten.
Hı.
Tamam, burada bir yerde ya. Başka yer kalmadı çünkü. Burada ben açım arkadaşlar.
Hı hı.
Neler bekliyor ya.
<laughs> Buldum abi. Kırılıyor. Döner reklamı mı verdi? Aha. Ölümsüz, Scorch, Deadman Switch ve Kan Lütf. Aç olanlar bir 3 yazabilir mi? Sayımızı bilelim diye arkadaşlar, yanlış anlamayın. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck.
Gidiyorum ben Stroz almaya.
Tamam. Gel gel sarışınım gel.
Takip et.
Bak. Niye kör olmuyorsun ya? Yumuşak G. Hadi. Float float float. Yumuşak G float. Let's go. Let's go. Öğrenecek abisi, öğrenecek.
Aldın mı sen?
Aldı beni.
Hmm. Onur gitmiş.
<clears throat>
Bu açım Fener abi.
Abi ben de.
Güzelimi yapayım yani.
Ben size yakın olan bir cendeyim %60.
Bu maç GG diyorlar. Hadi comeback atıyoruz. Evin üstündeki cene koşalım bu üçlü. Tamam.
Okey.
Tamam.
İsimsiz ZZZ10.
Jen yapın.
Hadi let's go. Comeback yapacağız. Bize zehri verdi isimsiz.
Geliyor, bir tane jene geliyor.
O ben ayrıldım.
Üste çık abi. Çık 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 çık. Gel abi.
Aa gelmiş bile. Gelmiş gelmiş gelmiş.
Hop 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 hop. Zınk.
Benim yapacağım.
Ben üstteki cene döndüm.
O burada ilerlemiş var bir tane yakın mı?
Ben biraz açım chat.
Hit almaya gelelim mi?
Valla paletleri yiyip yutacağız.
Ya ya. Gel Fehmi abi evin üstüne gel.
Benim öleceğimi biliyor ya, bana koşuyor ha. Killer Shack. Bu ne?
Geliyorum şaka yakınım ben.
NTB Boy. Hala Killer Shack.
Bana döndü.
Bıraktı beni.
Biz Fehmi ile cendeyiz.
Tamam. Ben de kendimle cendeyim.
Nice.
Shack'e koşsanıza Can ekibi. Can ekibi.
Tamam.
Hadi.
Ben de şu an killer.
İsimsiz bu maç gitti dedi ve maç yeni başladı aslında. O sözden sonra. Biraz daha sağa dönün. Can ekibi, Can ekibi sağa dönün. Hoş geldiniz Can ekibi.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Adrenalin var.
Bende de var. Buraya mı geliyor?
Hayır ben de şu an.
Tamam. İsimsizin bu maç gitti sözüne comeback geliyor.
Geliyor, geliyor.
Geldi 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 geldi. Zık.
Ben devam ediyorum.
Devam et.
Kör etmiyor abi flash.
%70.
Flash bozuk. <laughs>
Abi bitecek can.
Hadi.
%90.
Hadi açım.
Kapılar.
Teşekkürler açım. Bınk. Onu kırmazsan burada oynarız ama seninle. Nice. Kapılar ne tarafta? Bana bir infosunu verebilir miyiz?
Bir tanesi Baraka tarafında.
Biri de Sik tarafında.
Abi bir tane can var ya, sen oraya gel görürsün beni zaten.
Bınk.
%99.
Bu da 99 oldu.
Anti big boy.
İkisi de 99. Gel abi gel gel, arkandayım.
Yalana bak. Aç abi, aç abi.
Sen abi dokun, kapıyı açıldı zaten.
Açım. Açım. Çıktım abi. Evet isimsiz. Bu maç gitti demiştin abi. Gitmiş mi maç? Abi DBD'nin YouTube'a attığı videoyu gördün mü? Görmedim. Bakalım mı şimdi? Abi harbiden flash bozuktu.
Yazılar veremiyor.
<laughs> Ulan bir kere mi kör edemez bir insan ya? Arda. Arda Turan. Özelliğiyle gelir mi?
Overcome var. Aa kürek.
Mikrofon tutuyor Arda. <laughs>